Selam arkadaşlar. Bizler birlikte e, aşamalı kasıyoruz. Yok yok, bunu kasıyoruz. Evet. Bunda bu oyun modunda taktik vereceğim sizlere. Yani hangi karakter en çok oynamalı? Çünkü e, görüyorsunuz üç üç yüz seksen sekiz bin puan yaptım. En yani ikinci bir aşağımda olan kişi de yirmi dört bin puan yapmış. Yani iki yüz kırk bin puan yapmış. Cidden bu diyeceğim taktikten maçlar hem çok hızlı geçecek hem de bayağı kolay yeneceksiniz. Şimdi ben randomlarla gireceğim çünkü oynayacak arkadaşım yok. Neyse. Ee, hemen oyna tuşumuza basıyoruz. Yeni maçımıza giriyoruz. Arkaya da herkesin yarı sevdiği o şarkıyı açacağım. Arkada durması içindir. Ya boş konuşmadığım zamanlarda yanıma gelen random ne lan? Şimdi arkadaşlar geliyoruz abi. Şu an B B oynayacağım. Ama B B beni alır. Şöyle geldim. Vur. Vur. Pas ver diyoruz. Ultim var diyoruz. Ultim var. Ultim var. Vurdum ulti. Sen git abi. Helalsin. Ulti atacağım. Güzel. Şimdi bir dakika oldu şu an gördüğünüz gibi. Ve bin iki yüz puan. Bu puan bizim pek bir işimize yaramayacak. Şöyle. Bunu dondurduk. Buraya attık. Buraya attık. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Spin attık ve bitti. Hızlı bitir. Puan lazım. Şimdi hızlı bitirdiğimiz için abi. Bekle abi. Hızlı bitirdiğimiz için şöylelikle iki bin yüz puan önemli değil. kırk iki bin beş yüz. Önemli olan zaten bu. Maçınız hızlı biterse size daha fazla puan geliyor da iki kere üst üste gizemli yazdı. Hadi güzel bir şey. Mükemmel bir şey. Mükemmel. Ve böylece e, aşağıdaki adam daha almamış ama çok güzel puan kasabiliyoruz ve daha bir biletten. Abi mesela dört biletten eşek gibi kazabilirsiniz. Bu da güzel bir taktik. Zaten böyle olunca full abi win'le gidiyor ya. Frank seçince böyle Frank oynayabiliyorsanız, ben çok oynayamıyorum ama gerçekten güzel bir combo oluyor. Yani yanınıza gelen adamlarla. Mesela biz bunları alırız. Ama şu Dyna'nın stun'ını yemezsek güzel. Şöyle Kenji'ye pas verelim. Kenji abim atarsın. Aynen öyle. Bak iki dakikada gol bulduk.
Verdik de atabilir mi? Şu an ben hiçbir şey yapamıyorum çünkü karşıda iki tane antim var abi. Aks atacağım. Çok kötü attık, çok kötü attık. Kaleye girer diye planlıyordum. Pardon, hatam oldu. Bitimiz. Ben bu adama ulti vermemem lazım. Ben şuradan bir kaçayım. Güzel ulti. Şöyle kaleye girdik, attık. Bir gene aynı saniyelerde güzel bir maç daha bitti. Gene kırk binlerde otuz binlerde bir şey verecek. otuz yedi bin. Cidden böyle böyle çok hızlı kasabiliyoruz. Evet abi, şarkıyı yeniden alıyoruz burada. Şimdi e, tabi bundan sonra bu videoyu da çekeceğim. Böyle böyle hızlıca kasıyoruz. Böyle kolay gidiyor. Abi yani bu ortada aslında tank almanız sizin için daha karlı gibi bir şey. Frank ama daha iyi. Tankları daha rahat kontrol. Mortis almayın abi. Mortis çünkü bazı tankları kesemez. Mesela şuradaki tankları mesela böyle kesecek biri yoktu ama ben de o kadar kötü oynadım ki bunlar alacak bu arada bizi. Dislike basmasına hiç gerek yok. Bizim adam çok kötü oynadı. Ha, adam beni suçluyor. Çok güzel. Bu adamlar bizi alır. İki dakikada aldılar abi. Çünkü bizim adam çok kötü oynuyor. Baksana. Ha, çok iyi oynamış. Paşama bak. Yani böyle kötü randomlara gelince de alamıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Kötü randomlar gelince de insanlar alamıyor. Tabi mesela bak şu an güzel oynayabilirse alabiliriz. Ya da ben zaten bir bir rush yapacağım. Ama şu sütü bizim için sıkıntı. O beni sütüye mi saldın? Ciddi misin? Vurdum. Aksatmayacağım. Tamam. Aks. Çok kötü, çok kötü. Ulti. Kötü attım. Yedik. Gene kötü oynuyor ya. Gene kötü oynuyor ya. İşte böyle üst üste kötü oynayan kişiler gelince adamı saldı. Bana saldı kanka sütüyü.
Ne? Aldım. Kırdım at. Şimdi geliyoruz buradan. Ama bana işte sütüyü verme kanka. Haritaya baksana ya. Aynen öyle. Sütüyü sen al. Gitme. Abi. Nasıl attı lan? Helal olsun var ya, helal olsun. Ha bak şimdi bak. Adamın oynayışa bak. Hem bana gitti sütüyü saldı. Bibi ile oynadı. Bibi'ye de on üç bin hasar vermiş. Bu kadar kötü oynanmaz. Cidden bu kadar kötü oynanmaz. Böyle oynamayın abi. Frank'i alan sütü ver. Böyle oynama. Bak. Frank'in alacağı kişi Bibi'dir. Frank değil, ben Frank'i e, Frank'i zorlarım ama birazcık Frank oynayacağım. Bizim adam Berry'i alsın da kesin mide rush atacak. Kesin mide rush atacak. Aynen öyle. Bizim adam da güzel vuruyor. Yani bunu yapacaklar çok kesin. Kıra kıra ilerleyelim. Yani abi adamların şansına bizim karakterler daha iyi de. Güzel aks. Yedik. Yedik yedik yedik. Denemez. Denemez. Şimdi abi hiperlen mide koşacak. Benim ultim yok. Aa, hiperlen mide koşacak, ultim yok. Şu an pas bekliyorum da pas gelmez herhalde. Pas. Pas. Lan pas gel. Ya pas gel. Kanka pas gel. Aldım bunu, attım. Aslında kaleye girecek. Aslında kaleye girmeyecektim. Ama sonra alırım diye girdim. Tamam, güzel. Aks yok. Hiperlendi aldım. Aks. Aldım. Yolla. Yolla. Oto bastım ama güzel bir maç. İyi yendik. Şöyle hemen şarkımızı da başlayalım. Yani güzel oynuyorlar karşı takım ama cidden antiydik onlara. Ve evet abi, buradan videomuz biter. Size küçük de taktik olsa verdim. Oynayacağımız kişileri söyledim. Böylece ee, aşağıdaki adama iki kat fark atabilirsiniz. Adam <laughs> iki kat fark attım. <coughs> Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra bir tane daha video hazırlıyorum şu an. Ee, o zaman görüşürüz. Bay bay.